Merhaba arkadaşlar. Konumuz neydi? Manuel otomatik şanzıman yağları değişmez diyen gelsin arkadaşlar. Aracımız 190 binde hiç şanzıman yağı değişmemiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şanzıman yağı hiç değişmemiş arkadaşlar. Şanzıman yağını mutlaka her 40 bin kilometrede manuel ve otomatikleri değiştirin arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle elimi gösteriyorum size. Bakın şanzıman yağı ne kadar kalın koymuşlar. Dexron 6 koyacaksınız buna. Kışın bu arabanın vitesi biraz zor geçer. Bunun şanzıman yağını değiştireceğiz arkadaşlar. Şanzıman yağı çok kötü olmuş. Kanalımıza abone olun. Diğer videolar gelecek arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.